Yılmaz'la seçime doğru baba baba başlıyor, başlıyor. Evet sevgili dinleyenler, İsmail bugün izinli olduğundan dolayı İsmail'le istek hattı olmayacak. Onun yerine yaklaşan seçimleri değerlendirmek için benimle berabersiniz. Ve bugün çok özel bir konuğum var. Bizim Dombili Semih. Hoş geldin lan Semih.
Hoş bulduk Yılmaz abi.
Şimdi sevgili Semih, Yeşilova'daki seçimleri değerlendirmek amacıyla senin engin birikimlerine başvuracağız.
Teşekkür ederim Yılmaz abi. Şimdi ben geçen seçimlerde oy kullanamadım. Yaşımdan dolayı. Bu seçimlerde de kullanamayacağım. Yaşımdan dolayı. Ama engin tecrübelerimle elimden geldiğince istifade et diyeceğim size.
Şimdi Yeşilova eski belediye başkanı Hilmi Çakırlı tekrar adaylığını koydu. İlçe eşraflarından Tüccar Sami Bey ben de Yeşilovalıyım dedi. O da adaylığını koydu. E, bu arada biz halimizden memnunuz, biz başkanımızdan memnunuz diyenler Doktor Hilmi Çakırlı'ya oy edecek. Ha yok, biz çok sıkıldık gari, biz yenilik istiyoruz diyenler Tüccar Sami Bey'e oy edecek. E, bu arada bize de bol bol reklam verecekler. Biz de çorbayı kaynatacağız. E peki sen ne diyorsun Semihciğim? Bir uzman olarak senin görüşlerin nelerdir?
Şimdi Yılmaz abi, Hilmi Başkan doktor. Başın mı ağrıdı, bir tarafın mı ağrıdı? Gidersin baktırırsın. Hastaneye gitmeye gerek yok. Ama Tüccar Sami öyle mi? Adı üstünde adam tüccar. Denizde kum, onda para. Paraya mı sıkıştın? Mahsulünü mü satacaksın? Gidersin hemen işini görür. Ayda sakatta bir kere hastalanacak. Hilmi Başkan'ın işin düşecek. Ama Tüccar Sami öyle değil işte. İnsanın her zaman paraya ihtiyacı oluyor. Ben o Yeşilovalı'nın yerinde olsam oyumu Tüccar Sami'ye verirdim.
Şimdi biz öyle demeyelim Semihciğim de medya olarak tarafsızlığımızı koruyalım. Neden diyeceksin? O da reklam verebilir, o da reklam verebilir. Seçim dediğin ne ki zaten? Beş yılda bir gelip durur. Biz çorbayı kaynatmaya bakacağız. Değil mi Semihciğim?
Aynen öyle Yılmaz abi. Aslında bakarsan senede bir kere, hadi bilemedin ayda bir kere olması lazım. Yoksa nasıl dönecek bu radyo?
Yaşa lan Semih. Elektriği var, suyu var, düpü var. Buradan yetkililere seslenip durum. Bu seçimleri özletmeyin bizi. Sık sık yapın. Yapın ki reklamlar gelsin. Gerçi adaylarda hala bir gıpırtı yok emmi.
Aha duydular sesimizi Yılmaz abi. Vallahi duydular. Alo? Efendim? Ha öyle diyorsun yani. Yeşilova'dan bir dinleyenimiz aradı. İletmek istediği bir şeyler varmış. Aynen iletiyorum size. Ulan siz ne zırvalayıp durunuz? O İsmail ne zıt pıt izin yapıyor? Bir istek istedik, üç gündür çalınmadı. Hayır tanıdıkları falan da ayıp olacak. O Yılmaz'a da söyle, işini profesyonelliğe bıraksın, profesyonelliğe. Öyle Şimdi çıkmasın mikrofon karşısına.
Aktar Semih. Aynen aktar değil mi?
Aynen aktarmadım ki Yılmaz abi. <laughs> Profesyoneller diyemedi cahil. Ben düzelttim.
Ha bir de düzeltmişmiş. Seni buraya uzman diye çağıran da atar zaten. Bir de bacak bacak üstüne çelmiş. Yürü lan git tuvaletle temizle. Yürü git.
Yalnız pot açık Yılmaz abi.
Sana ne lan? Açıksa açık benim de mi? İster açarım ister kaparım. Yürü git. Terbiyesiz. Evet sevgili dinleyenler, uzman konuğumuz Dombili Semih'in bir iş çıktığından gitmek zorunda kaldı. Yayına baş başa devam ediyoruz. Ha bu arada Yeşilovalı dinleyelim. Radyoculuk kariyerimle oynayamazsın.